Bu programımızda cennette bir erkeğin kaç hanımı olacaktır sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Cennette mümin için içi boş tek bir inciden bir çadır vardır. Her köşesinde bir refikası yani hanımı bulunur. Hiçbiri diğerini görmez. Mümin bunların her birini dolaşır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah'ın cennete soktuğu hiç kimse yoktur ki onu yetmiş iki zevce ile evlendirmiş olmasın. Bunlardan ikisi hurul ayn, siyah gözlü, yetmiş tanesi cehennemliklerden kendine düşen mirasıdır. Bu kadınlardan her biri şehvet çekicidir ve cennetlik her erkeğin şehvet gücü daimidir. Buradaki rakamların çokluktan kinaye olduğunu bilmem söylemeye gerek var mı? yetmiş sayısının kesret yani çokluk ifade ettiği açıklanmıştır. Buradaki cehennemliklerden kendine düşen mirasından maksat, cehenneme giren erkeklerdir. Bunların hanımlarına cennet ehli varis olurlar. Tıpkı Firavun'un hanımına varis olunduğu gibi. Cennette cennetlikler için güzel huylu, güzel yüzlü kadınlar vardır. Rahman suresinin yetmiş yetmiş ikinci ayetlerinde ifade ediliyor. Resul Aleyhisselatü Vesselam mümine cennette şu şu kadar cima gücü verilir buyurmuşlardır. Kendisine ey Allah'ın Resulü buna takat getirilebilir mi diye soruldu. Yüz kişinin gücü verilir buyurdular. Ayet ve hadislere göre cennette hem dünya kadınları hem de huriler bulunacaktır. Ayetlerde geçen tertemiz eşler yani Bakara suresi, Ali İmran suresinde ifadesi hurilerle birlikte dünya kadınlarını da içine almaktadır. Kin, nefret, hastalıklardan arındırma operasyonu sonunda kadınların cinsi hayatlarına olumsuz etki yapan, mutluluklarını bölen fizyolojik arızaların ve ruhi depresyonların tamamen giderileceği anlaşılmaktadır. Onların kalplerindeki kini söküp çıkarmışızdır. Dost ve kardeş olarak divanlar üzerinde karşı karşıya otururlar. Hicr suresinin kırk yedinci ayetinde ifade ediliyor. Dünya kadınları dünya hayatında işledikleri güzel ameller sebebiyle hurilerden üstün olduğunu söyleyecekler. Hurileri orada susturacaklardır. Değerli dinleyicilerim, evlilik deyince sadece cinsi yön anlaşılmamalıdır. Eşlerin birbirleri için canlarının sıkıldığı zaman derdini anlatacağı, fikir alışverişinde bulunacağı, dert ortağı olması da bir cennet nimeti değil midir? İslam inancına göre aile hayatı cennet yuvası değerindedir. Kadın ve erkek Kur'an'a göre birbirlerinin günahlarını örten elbisedir. Elbise kişiyi soğuk ve sıcaktan korur. Aile ortamı da insanı günahlardan korur. Dünyada birlikte olan karı ve kocalar cennette de birlikte olacaklardır. Hanımı olmayan cennetteki her erkeğe zarif ve şeffaf tenli bir kadın verilecek ve orada evlenmemiş kimse kalmayacaktır. Hurilerin sayısı hakkında değişik ve doğrulukları sabit olmayan rivayetler bulunmaktadır. Genel eğilim her erkeğe sevdiği dünya hanımlarından bir, hurilerden ise birkaç tane verileceği yolundadır.
Rabbimizin rızasını kazanmayı bırakıp sadece cennette şu kadar hanımla mı evlenilecek, şu mu olacak, bu mu olacak gibi düşünmek doğru değildir. Zaten Allah Celle Celaluhu rızası kazanıldığı takdirde bütün müminlere mükafatını lütfedecektir, ihsan edecektir. Dünyanın bin sene mesudane hayatı cennetin bir saat hayatına denk gelmeyecektir. Cennetin de bin sene mesudane hayatı Allah'ın cemalini bir saat müşahede etmeye denk gelmeyecektir. Yani Allah'ın cemalini görmek her şeyi unutturacaktır. Yeter ki biz Rabbimizin rızasını kazanalım, rıza makamını elde edelim. Bunun için gayret edelim. Hedeflerimizi küçük tutmayalım, büyük tutalım. Onun rızasını kazanmak esas maksat olmalı. Rabbim kendi rızasını kazanan müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, ailelerimize nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.